Merhaba arkadaşlar, ben Nil, kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da araştırılan Şen kardeşler cinayeti ile ilgili son dakika gelişmesi yaşandı. Hatay'da yaşadıkları evlerinde saldırıya uğrayan seksen yaşındaki Hüseyin Şen ve seksen üç yaşındaki Mehmet Şen, sekiz Ekim iki bin yirmide hayatını kaybetmişti. Şüpheler kardeşlerin bakıcısı Emel Cengiz üzerinde toplanırken bulunan telefon sinyalleriyle gerçek ortaya çıktı. Korkunç cinayetten on beş ay sonra biri akrabaları olmak üzere iki isim gözaltına alındı. Bir kişinin her şeyi itiraf ettiği o sözleri Müge Anlı paylaştı. İşte o sözler, detaylardan önce ücretsiz şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden güncel şekilde haberdar olabilirsiniz. Adalet yerini bulsun artık diyenler videomuzu beğenerek destek verirlerse çok seviniriz. Hatay'daki evlerinde cinayete kurban giden Şen kardeşlerin ortada olmayan telefonları bulundu. Telefonları satan ve aracı olan kişiler gözaltına alındı. Müge Anlı canlı yayında bir kişinin durumu itiraf ettiğini ancak olayı cinayet olarak bilmediğini söylediğini, üç kişi gittik o eve, telleri kesip girdik, ben gözcüydüm, evden çıktıktan sonra arkadaşlar ise sadece kafalarına vurduk dedi. Sözleriyle açıkladı. on beş ay sonra gelen yeni gelişmede gözaltına alınan bir kişi Hüseyin Şen'in çocukken Almanya'dan kendisine şeker getirip verdiği bir isim çıktı. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz.